Konuğumuz Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Ortodonti Anabilim Dalı Başkanı Prof.Dr.Fulya Ozdemir. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Feyza Hocam.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun.
Hocam hoş geldiniz. Kırmızılarla yakıyorsunuz vallahi ekranlarımızı.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Yalnız ben gerçekten de bir şeye girdim. Kıskandım. İki diş hekimi, iki ortodontist arasında biraz mahzun kaldım. <laughs> Çünkü izleyicilerimizden belki de ikimizin yaptığı bölüm sorularını cevaplandırmamızdan dolayı izleyicilerimiz arasında ortodonti ile ilgili sorular o kadar arttı ve o kadar çok bize gelen ekranlar aracılığıyla sorular gelmeye başladı ki bu konuda bir farkındalık yapılması gerektiğini bir kez daha anlamış olduk hocam.
Evet, çok zamandır biz bunu kendi camiamız içinde de konuşuyoruz. Yani bu farkındalığı yaratmak, bu konuda bilgi vermek çok istiyoruz. Hastalarımıza ya da işte çocukları olan annelere ya da kendileri daha evvel bu fırsatı bulamamış fakat dişlerindeki bir takım düzensizliklerden rahatsız olan kişiler akıllarında birçok soruyla geziyorlar. Tabii
Ya ülkemizde ortodontist olan diş hekimlerimizin sayısı nispeten inşallah artmak üzere artacaktır ama şu anda daha sınırlı sayıdayız.
evet, evet, evet.
Bunu devlette bu tür tedavileri randevu sistemiyle birlikte uygulayabilen kimseler az merkezimiz var.
Çok az merkez var. Evet.
Tabii hal böyle olunca bu ihtiyacı doğan, bu sağlık sorunu gidermek isteyen, bunun bir sorun mu? Bu sorunun giderilmesi için yöntem ağır mı? Neler olması gerekir gibi soruları sizler aracılığıyla ekranlarımızda izleyicilerimize anlatabilirsek ne mutlu bize. Birçok soruyu da böylelikle cevaplandırabilmiş oluyoruz.
Evet. Tabii şimdi bu tür bozuklukların bir kısmı sadece estetiğe hitap ediyor. Yani işte şimdi hani günümüzde böyle cep telefonunu alan herkes şu pozda kendini bir çekiyor, bakıyor. İşte ufak tefek 1-2 milim dişlerinde bir işte pozisyon bozukluğu var. Ondan rahatsız olabiliyor. Ya da çiğnemesini ya da diğer fonksiyonlarını da ilgilendiren daha ciddi anomalileri olan kişiler de var. Hani aslında hastalarımızı biz 3 gruba da ayırabiliriz. Hani bir estetik tedavi yapılacak ama öncesinde çok hafif diş pozisyonlarının değiştirilmesi gerekiyor. Birkaç ay içinde yapılabilecek bir ortodontiden bahsedebiliriz. Ya da işte evet dişlerde bir takım problemler var ve bunların hani full bir tedavi, tam bir tedavi yapılması gerekiyor. Yaklaşık işte 1,5 yıl ortalama verdiğimiz tedaviler. İşte telli olabilir, şeffaf plaklı olabilir. İşte çeşitli takım çantamızda çeşitli aletlerimiz, apareylerimiz var. Bir de çocukluktan tabii erişkinliğe kadar takip ettiğimiz bir hasta grubumuz var. Daha çok yüzüyle ilgili anomaliler taşıyan hastalarımız. Onlar tabii çok erken dönemde bu konuyla ilgili çok fazla bilgi edinme şansı buluyorlar.
Ve uzun sürelerle bizimle beraber oluyorlar ama o ilk iki gruba giren hastalar genellikle bu konuda hep bir bilgi arayışı içinde oluyorlar. Yani tedaviyi aldıkları ve doktorlarına karar verdikleri noktaya kadar hep bir araştırma içinde oluyorlar. Bir bilgi açlığı oluyor gerçekten ve bu konuda da işte derneğimiz var, Türk Ortodonti Derneği ya da üniversiteler aracılığıyla biz elimizden geldiği kadar bilgilendirme yapıyoruz ama dediğiniz gibi hani ortodonti uzmanı sayısı az olduğu için bu hizmetin verildiği merkezlerin sayısının az olması dolayısıyla böyle bir bilgi açlığı doğuyor.
Evet, bu noktada bize gelen bilgi açlığını gidermek üzere sorulan sorulardan bir tanesi ve bence pek çok izleyenimizin en çok merak ettiği can alıcı soru, takılan bu tellerin işlemin yapılması sürecinde acı verip vermediği.
Evet hocam.
Evet.
En yoğun soru bu hocam.
Evet, tabii. Aslında çok doğal olarak hani olması gereken bir soru.
Tabii.
Bu bizim koltuğumuzda acı veren bir işlemimiz yok. Her ne kadar biz şimdi baştan hani yapacağımız işlemleri ben çok böyle tek tek hep anlatmayı çok seviyorum. İşte sana şunu süreceğiz, bunu yapacağız, şöyle bir fotoğraf çekeceğiz, işte dudağını biraz çekeceğiz, azıcık şurası dudağın acıyabilir ama işte şöyle böyle falan anlatıyoruz hep. Fakat yine de hastamızın hep gözü işte kullandığımız alet edevatta, uzandığımız yerde, yani böyle diş hekimine de güven <laughs> her ne kadar sağlamaya çalışsak da son yıllarda hani diş hekimliği çok ağrısız bir hale de gelse yine bir tedirginlik, o koltukla ilgili hep bir korku, bir tedirginlik var. İşte o süreceğim şeyi göstermeye çalışırken o bir iğne mi gibi bir soru hemen geliyor. Yok diyorum, işte bu bir iğne değil, bu küçük bir yere sürülecek bir şey olduğu için ucu ince olan bir alet vesaire. Hep bu korku var ama bizim koltukta yaptığımız işlemlerde ağrı yok doğrusunu isterseniz. Herhangi bir acı hissedilmiyor. Ama eğer tel taktıysak o akşam veya birkaç gün bir ısırma hassasiyeti, bir rahatsızlık hissi, dişlerde bir gerginlik olması normal kabul ettiğimiz bir şey. Hastamıza bunu önceden söylüyoruz. Eğer böyle bir şey yaşıyorsanız bir ağrı kesici alabilirsiniz. İşte çocuksa her zaman kullandığı bir şurup vesaire ağrı kesici varsa kullanabilir. Bunları hastamıza anlatıyoruz.
Hocam en çok da konuşulan tedavi süresi ne kadardır? Yani kaç ay geleceğiz? Normalde bir yıl söyleniyor ama 3 yıla uzuyor. Bunlara nasıl cevaplar veriyorsunuz?
Evet, şimdi mesela böyle hani o 3 grup hastadan bahsetmiştik. Çok kısa bir ortodontik tedaviyle diyelim ki 1-2 aylık, işte maksimum diyelim ki 4 aylık bir ortodontik tedaviyle sonraki estetik uygulamalara hazır hale gelecek hastalara işte söylüyorum işte 3-4 ay içinde hazır olursunuz. Sonrasında işte size başka estetik uygulamalar yapılacak vesaire diye bahsediyoruz.
Çoğu hastadan şöyle bir geri bildirim alıyor. Aa, evet evet, bizi kandırmak için hani böyle kısa söyleyeceğinizi biliyorduk. Siz 4 ay diyeceksiniz de işte bizimki 2 yıl sürecek gibi. İşte bu hasta grupları arasındaki karışıklıktan oluşuyor. Yoksa 4 ay dediğimiz zaman her zaman bizim için artı eksi vardır. Yani tıbbın hiçbir dalında tabii ki hani %100 garanti ya da işte kesin süreler vermek çok mümkün değil. Bizde de tabii ki bu şekilde ama hep artı eksi düşünebiliriz. Yani 4 ay dediysek 3,5 ayda da bitebilir, 5 ayda da bitebilir. Yani çok ufak tefek 15 günlük, 1 aylık oynamalar tabii ki olabilir. Ama onun dışında ortodontist var olan problemin durumuna göre bir zaman tayin edebilecek durumdadır. Yani bir zaman söyleyebiliyoruz aslında ama o hastaya spesifik söylüyoruz genellikle.
Hocam o duyulan 3 yıllık tedaviler de zaten takip süreci gerektiren tedaviler oluyor değil mi?
Evet, mesela bir çocuksa eğer tedavi sürecinde çocuğun büyümesini de biz eğer takip edeceksek o zaman hani belki dediğiniz gibi 2-3 yıllık tedaviler olabilir veya işte hani dudak damak yarığı hastalarında olduğu gibi bebeklikten yetişkinliğe takip ettiğimiz hastalar olabilir. Ama onun dışında genelde telle geçirilen süreyi biz tabii tedavi süresi olarak alıyoruz. Bazen de hastalarımız telli süre bittikten sonra dişlerinde arzu ettikleri görüntülere kavuşuyorlar. Fakat artık bu şey bozulmasın diye dişlerin iç tarafına incecik bir pekiştirme teli yapıştırıyoruz biz. Bazen şöyle bir şey olabiliyor. O pekiştirme teliyle de geçirdiği zamanı hastalar sayabiliyorlar. Yani tedavi işte diyelim ki söylendiği gibi 1-1,5 senede bitmiş ama ağzında işte 3 yıldır tekrar bozulmasın. Diyelim ki çocuksa büyüme bekleniyor veya yetişkinse fonksiyonlarla ilgili başka bir şey var. Yani o telin orada durması gerekiyor veya garanti istiyor hastamız. Dişim hiçbir zaman bozulmasın. O zaman o teli yine taşıyor oluyor, pekiştirme telini. Bazen hastalar o kısmı da ekliyorlar. Yani tedavisi 1 yıl sürmüş ama ben 7 senedir tel takıyorum diyebiliyor.
Evet.
Yani biz onu tabii tel tedavisini, aktif tedavi fazı olmadığı için biz onu tel tedavisinden saymıyoruz. Sadece bir garanti olarak görüyoruz.
Hocam sizin hasta profiliniz nasıl? Mesela hastalar güncel tedavileri de takip ediyorlar. Hani bana şeffaf plak uygun mu diye soran oluyor. İçeriden tel takılır mı diye soran oluyor.
Hı hı.
Bunları nasıl kategorize ediyorsunuz? Nasıl tavsiyelerde bulunuyorsunuz?
Şimdi kişilerin bu konuyla ilişkili yakınlıkları çok farklı oluyor. Dediğiniz gibi içeriden tel takılıyormuş, ben ondan istiyorum diyen hastamız da olabiliyor. Ya da şeffaf plak isteyen hasta da. Ama bunlar çok az sayıda oluyor doğrusunu isterseniz. Genel olarak hani dişimde bir problem var mı, bu problemi nasıl düzeltebiliriz diye gelen hastamızı biz yönlendiriyor oluyoruz. Apareyleri hastanın ağzında gördüğümüz duruma, hastanın sosyoekonomik durumuna, işte mesleki durumuna, diyelim ki böyle bu şekilde bir sunucu olan bir kişiye tabii Telleri genellikle değil de onların da tabii istekleri doğrultusunda şeffaf plakları veya içe yapışan telleri tercih edebiliyoruz. Yani kişilerin günlük hayatında onları sıkmayacak, onları üzmeyecek bir tedavi yöntemi her zaman bulmamız mümkün oluyor.
Hocam %100 dişler düzelir mi? Düzgün dişler olur mu tedavi sonunda? Bu da çok soruluyor.
Garantili.
Evet. <laughs>
Şimdi garanti ve %100 tıbbın herhangi bir dalında var mı bilmiyorum ama bizde yok. Tabii ki garanti ve %100 var diyemeyiz. Ama dişleri tedavi ettiğimizde, yani tellerle olsun, şeffaf plaklarla olsun, kişilerin hem kendilerine güvenlerini restore edebiliyoruz, hem sağlıklarını kazandırabiliyoruz, güzel birer gülüş kazandırabiliyoruz. Yani kazandırdığımız çok şey var. Yani çok nadir bir durum olması lazım. İşte kemikle ilgili özel bir hastalık, dişlerin hareket etmemesi için, arzu ettiğimiz noktaya gelmemesi için ya da hastayla doktor arasında bir iletişim problemi olması lazım. Gelinen noktanın hastayı memnun etmemesi ile ilgili olarak. Yoksa dişleri evet düzeltiyoruz. Çok da güzel oluyor.
Çok da güzel yapıyorsunuz hocam.
Elinize sağlık hocam.
Ben de şahit oluyorum. Hocamla, Feyza hocamla programlarımızı yaptığımız süreler içerisinde hastalarla ilgili çalışmalarına şöyle bir göz attığım zaman gerçekten çok güzel, özel bir işlere imza atıyorsunuz. Elinize sağlık hocam.
Teşekkür ederiz.
Evet sevgili seyirciler, programımız devam ediyor. Sırada medikal estetik hekimi Doktor Songül Özcan var efendim.
Çok yaşa devam ediyor.